Evet arkadaşlar, şimdi servoyu eklemeyi unuttuğum aklıma geldi. Evet, hemen şuraya bir tane 1x3'lük bir header ekleyelim. Hemen şuraya kütüphanemizi açalım. 1x3'lük header aldık. Şöyle. Servo için ne lazımdı? Şöyle. Bir tane sinyal. 5 volt ve negatif lazım. Yani toprak. Şöyle 5 voltu bir alalım şuradan. Hatta şunu bir yan çevirsek daha iyi olacak. Ne demiştik? Birinci pin sinyal olacak. Yani işlemcinin herhangi bir pinine bağlanabilir. Mesela şimdi 27. pine bağlayabiliriz. Hiç önemli değil. Her pin dijital pin olarak kullanılabiliyor. <clears throat> Şuraya servo yazalım hatta. 25. pini kullanalım. Sildik yanlışlıkla. Şunu bağlayalım hemen. Sonra kopyaladık. Niye böyle büyük geldi? Orada da büyükmüş. Evet, şunu bağladık. Sonra servoyu bağladık. Sonra bir de ne kaldı? Toprak. Evet. Servoyu da ekledikten sonra şöyle ismini de yazalım hemen. Servo diye. Bayağı bir sıkıştı şematiğimiz ama olsun. Sonra kaydediyoruz. Ne yapacağız şimdi? Bakın görüyorsunuz burada J soru işareti yazıyor. Ona da bir numara ataması için annotate schematic type J7 diye atadı onu. Sonra tekrar update yapıyoruz. Execute. Şimdi burada bir hata var. J2'nin 9. pini GND'ye mi bağlı diyor. Bakalım. J2'nin 9. pini. Biz 9. pini normalde boş mu bırakacaktık acaba? Evet, biz 9. pini aslında bağlamamamız gerekiyordu. Neden bağlamışız ki? Böyle hepsini sildik ama. Sadece şuraya silsek yeterli bizim için. Hayda. Nasıl yapacağız? Neyse silelim ya. Sadece GND'leri bağlayacağız zaten.
Niye böyle oldu? Tamam. Şu anda tamam. CD'yi biz bağlamayacaktık zaten. Ona hata vermesi de saçma aslında ama. Neyse, iyi oldu ya. Görmüş olduk. Design update. No different. Farklı bir şey yok diyor. Evet. Şu anda farklı olarak ne geldi? 1x3'lük bir header geldi. Onu yüklemiştik zaten. Devremizin alanını belirlemiştik. Şimdi bunların dizilimini yapacağız. Dizilimi nasıl yapacağız? Şimdi dizilimi bu alana sığdıracak en optimum şekilde yapmamız gerekiyor. Şöyle. Şöyle bir şey var. Mesela işlemciye tıkladığımda şematiğe gelirsem bana direkt işlemciyi gösteriyor. Mesela ben atıyorum. Şöyle bir şey yapalım. 5 volt regülatöre tıkladım. Şurada geldim. Direkt bana regülatörü seçiyor. Tamam mı? Hatta bunu şey yapıp yeni bir ekranda da açıp yapabilirsiniz. Buradan gitmek zor oluyorsa. Ben bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Sonra regülatöre tıkladım. Bakalım regülatöre neler bağlanacak. Hangi regülatör? O şekilde gözlemleyebilirsiniz. Şöyle hemen baktık. Şunu aşağı indireyim. Heh. Regülatöre C6 ve C7'yi bağlayacağız, değil mi? Hemen tıkladım. C6 neredeymiş şu? C6'yı aldım bir. Sonra bir de C7. C7'yi tıkladım. Direkt bana gösteriyor nerede oldu. Tabii bu Altium 19'da geçerli. Evet. Bu şekilde her komponentin kapasite ve direncini birbirine bulmakta kolaylık çekeceğiz. Ama öncelikle bir kaba taslak dizilimimizi yapalım. Ben işlemciyi şöyle ortaya koyacağım. Bunu nereye koysak? Şu giriş kısmı. Hemen bakıyorum burada. Şurayı bir parlatalım. Shift C yaptım. Shift C tekrar bastığımızda parlaklık gitmişse geliyor. Şunu şöyle sıfırlayalım. Giriş kısmı aşağıda. Sonra başka ne? Şurada klemensler var. Klemensleri alalım. Evet, şöyle 7.4'ü şöyle bir koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Bakalım. Evet, girişleri bu tarafta. İçeride olması saçma olur. Bunlara kablo giriş yapacağız sonuçta. Şurada bir tane header'ımız var. Sonra başka regülatörleri alalım. Evet, şöyle regülatörün birini şöyle alalım. Diğerini de şöyle alalım. Şunu şöyle.
<clears throat> Evet. Şimdi böyle olabilir. Şu kapasiteleri bir çıkartalım. Bunları arkaya da koyabiliriz. Şöyle dursun. Grid'i biraz küçültmek istiyorum. Şöyle 100 yapayım. Daha hassas çalışabilirim. Evet. Sonra başka neyi alalım? Şunları alalım. Şöyle koyayım bir tanesini. Şunu şöyle koyalım. Şu neymiş? Bunu da böyle koyalım. Bunu böyle atabiliriz. Bu butonumuz. Bunu da böyle atalım. Başka şu neymiş? Osilatör. Onu da koyalım. Son olarak büyük komponentlerden bu kaldı. Bu da programlamak için şöyle atabiliriz bunu da. Evet, başka neleri kullanabiliriz? Şuradan. Şu da BMP sanırım. Onu da koyduk. Gerisi kapasite ve direnç. Bakalım nasıl gözüküyor. Evet, devrenin 3 boyutlu görüntülerini yüklediğinizde her zaman şöyle izleyebilirsiniz eserinizi. Bakalım, şunu ben biraz daha geri alabilirim. Şöyle. Şunu böyle aldık. Bu da böyle dursun. Programlamak için kullanacağımız kablolar bunlar. Header'lar. İşlemcimiz ortada. <clears throat> Şimdi biraz daha sıfırlayabiliriz. Aa, bir şey unuttuk. Ne unuttuk? Montaj deliklerini koymadık. Aslında ilk başta montaj deliklerini çizmek daha güzel olurdu ama çizmedik. Şunlar dursun. Nereye montaj deliği koyalım? Şuraya bir tane atabiliriz montaj deliği. Şunu da biraz daha yukarı atalım. Hemen klavyeden P tuşuna bastım. Sonra bir tane pad aldım. Tab'a bastık. Hole size'ı ne yapalım? 3 mm. Lehim alanına gerek yok. Şunları sıfır yapabiliriz. Evet, şöyle bir tane. Başka koysak mı? Bir tane yeterli olur mu bizim için acaba? Bakalım. Nereye atabiliriz? Tam bir tane yeter aslında da. Buzzer'ın kıyısına da atabiliriz. Şöyle bir tane de buraya atsak daha güzel olur. Tamam. Evet.
Şunu biraz böyle kenara aldım. İşlemci ortada. Şu işlemcinin butonu. Şunu kapatalım. Bu neydi? Bu da osilatörü. Osilatörü her zaman yakın koymaya gayret ediyoruz. Osilatörün pinleri burası gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi birçok hata var burada. Bu hataların sebebini birazdan söyleyeceğim. Yeşil yeşil görünüyorsa anlayın ki hata vardır. Zaten burada diyor ki 0.254'ten küçük şu ikisinin arası. Biz demek ki kurallarda 0.254'ten küçük olmasın diye girmişiz. Demek ki hata veriyor. Yoksa hata vermezdi orada. Şunu baktık. Nereye koysak bunu? NRST pini var. Şunu yanlış mı yaptık acaba ya? İki tarafı da NRST'ye gidiyor sanki. Bir tarafı NRST olması lazım. Diğerinin toprak olması lazım. Ha öyle zaten doğru, bunlar ortak bacak. NRST pini nerede? Şurada galiba. Evet. Bunu da o tarafta bir yere koysak daha güzel olurdu. Hatta şunu yer değiştirelim. Şurada zaten NRST pini buradan da gelecek. Şöyle üstünden geçerek gelsin. Şunu şöyle biraz daha kaydırdık mı via falan atacak oluruz. Şu nereye bağlantıları gidiyor? Şöyle, aynen. Şöyle koyabiliriz bunu da. Şunu bu da aslında buraya daha yakın koysak daha güzel olacak. Nasıl koysak şöyle koyabiliriz. Evet, şimdi şunları biraz daha sıfırlayabiliriz. Evet, bu şekilde Şimdi kapasite ve dirençleri yerleştirmeye başlayalım. Şimdi bunu nasıl yapalım? Şöyle. Önce 3.3 volt regülatör için başlayalım. Mesela 3.3 voltun hemen şuradan tıkladık. 3.3 volt için C9 ve C10. Tamam. C9'a tıkladım. Neredeymiş? Şuradaymış. Ve bir de ne lazım? C10 lazımmış. Doğru mu? C10'a tıkladım. Şurada C8 ve C9 lazımmış. Pardon, C8 alacağız o zaman. C8, C9 olmuş, şöyle bir dursun. 3.3 volt içinde. Şöyle aldık. Bunlardan hangisi hangisine gidecek? C9 V in'e, C8'de V out'a gidecek. C8 V out'a gidecek. V out şurada. Doğru mu? Bak, pardon, C8 burada. Şunu böyle koyabiliriz. Biraz daha yaklaştıralım. Şuraya koyalım hemen. C9'da neymiş? Pardon. Şunu şöyle alalım. Şöyle ismini şöyle kaydıralım. Bunu da böyle koyabiliriz aslında. Bunlar yönlü zaten. Veya dik de koyabilirsiniz. Fark etmiyor. Ama şöyle dursa daha hoş durdu. Evet, bunu böyle koyduk. Sonra diğer regülatörümüz için C7 ve C6. C7 şurada. Şimdi şöyle bakın. C6'ya tıkladım ya. Şurada soluk oluyor. Sonra Shift C'ye basınca tekrar parlıyor ekran. Şimdi tekrar bakalım. C7 V out'a gidecek. C6 da V in'e gidecek. C6 V in'e gidecek yani şurada. C9 ismini atalım buraya. Bu böyle, bu da V out olacak. Evet, bu şekilde. Şu isimlerini de aşağı alalım. Şu burada durabilir. Şununki.
Şöyle. Mesela şunu da göstereyim. Bu buradayken mesela top layer'deyken C7'yi seçemiyorum. Ama top overlay'e tıkladığımda C7'yi rahatlıkla seçebiliyorum. Yani hangi katmandaysanız o katmanda o katmana öncelik vererek işlem yapıyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şu anda devremiz bu şekilde gözükmekte. Şu arası çok boş kalmış hakikaten de. Oraya ne yapabiliriz? Aslında buzzer'ların, şu buzzer'ı oraya da alabilirdik. Tamam. Oraya alsak daha mı güzel olur? Evet, oraya alabiliriz buzzer'ı. Şöyle bakalım hemen. Gürültü. Ama yok, dursun orada ya. Ne olacak sanki? Buzzer orada dursun. Şunu şöyle alırız. Biraz uzak koymuş oluruz ama. Şöyle. İşlemciyi biraz daha regülatörden uzaklaştırırız. Rahatlar ortalık. Şimdi biraz daha yukarı alırız. Hatta biraz daha yukarı alayım çünkü buraya GPS'i direkt takacağız. Şöyle olması daha hoş olacaktır. Bizim için sorun yaratmaz. Evet, şu anda fena değil gibi. Bakalım başka nerede kullanacağız bu kapasiteleri. Mesela C10 nereye gidecekmiş? Bakalım C10. Kristalin kapasitesi, bir de C11 varmış. C11'i de hemen bulalım. Tıklayamadık. Şöyle C10 ve C11 kristale gidecek. Hemen alıyoruz C11'i. Kristalimiz burada. Bir de C10 aldık. Evet. Şöyle Shift C yapalım tekrar. GND ve net. Şunu şöyle aldık. Şöyle yapalım. Direkt bağlayalım. Ama buraya daha çok pin gelecek. Aslında via da atabiliriz. Arkaya da koyabiliriz bunları. Ama osilatör biraz önemli bizim için, arkaya koymayalım. Şöyle yapalım. Aradan geçeriz gelene. Zaten her yeri toprak yapacağız. Şöyle koyduk mu? Evet, bu şekilde olabilir aslında ama bu şekilde olması daha iyi olacak. Şöyle yapalım daha iyi.
Ne kadar yakın olursa o kadar iyi. Evet, şunu böyle mi koysak, böyle mi? Böyle koyalım gitsin. Evet, bu da tamam. Başka ne koyacağız? <clears throat> Şurada dirençler var. R3, R4. Onları alalım. Hemen tıklayalım da bulalım. Uğraşmayalım hiç. R3 ve R4. Nereye gidecek bunlar? Hemen buraya gelecek. Şimdi bunları arkaya da koyabiliriz. Şöyle bakın. Kartın arkasına da koyabiliriz. Eğer yer olmazsa, ki bu kadar şeyi tek ön yüze sığdırmak biraz zor olacak ama dilediğimizi arkaya koyacağız. Mesela bu R3 hangi pinlere gidiyormuş? R3 24'e, R4'te 23. pine. Yani 24 ve 23. pine. 24 hangisiydi? Şurada aşağıya koyacağız yani. 24 ve 23. pine. Pull up olacak bunlar. <clears throat> Şöyle. Şimdi şurada şunu göstereyim hemen. Bunu seçtim. Şu an mouse'da basılı tutuyorum. L'ye bastığımda hemen arka katman atar bunu. Aynı şekilde L tuşuna bastım klavyeden. Arka katmana attı bunları. Ve ben şu an bunları arka katmana koymuş oluyorum. Yani şu şekilde. Bakınız. Kartın arkasına lehimleyeceğim bunları. Neden böyle yaptım? Çünkü kartın ön yüzü biraz fazlaca sıkışık oldu. Bazı şeyleri bu şekilde kartın arka yüzüne koyarak yerden tasarruf etmeye çalışacağım. Şimdi bunu arka yüze koydum ama şimdi ilk derste şey anlatmıştık, viyaları anlatmıştık. Şimdi ben arka katmandan top layer'a, yani üst katmana nasıl geçiş yapacağım? Şimdi yolu çizerken ben buradan gelirken buna bağlamam mümkün değil. Çünkü yol arkadan geliyor. Üst katmana geçmek için benim bir şöyle bir delik açmam lazım. Bu delik de bakırlı olması lazım ki bu deliğin içinden geçmesi lazım. Yani alt katmandan üst katmana geçiş yapmam lazım. Bunu da nasıl yapıyoruz? Viyalarla yapıyoruz. Yine yolları en son çizerken göreceğiz. Şu anda sadece komponentlerin yerleşimini yapıyorum. 20, 21, 22, 23, 24. Şu 22'ye bağlı. Şu da 20, 21, 22'ye bağlı. Biz yanlış mı baktık ya? 21, 22 niye yazıyor ki burada?
22, 23. Evet. Bu hangisi? U3. U4 bu. Biz yanlış yere bağlıyoruz şu an. Evet. Bir saniye. U4, evet. U4'e bağlayacağız. Yani buna bağlamayacağız. Şuraya bağlayacağız biz bunları. Çok yanlış gelmişiz ya. 23, 24, evet. Şu şöyle dursun. Şu böyle. Hatta V atacağız ya. O yüzden birazcık daha şöyle boşluk bırakırsam daha güzel olur. Evet. Bu böyle olsun. Şimdi U4 için başka C14 var, C15 var. C14 15'i de alalım. C14 15. Şöyle ikisini de alayım. Onlar nereye gidecekmiş? C14 20. pin, C15 10. pin. 14 20. pine bağlanacak. 20. pin nerede? Şurada da muhtemelen. Evet. Şunları hemen altına atayım isimleri. C14 20. pin. Aslında kapasiteleri arkaya koymak çok da iyi değil ama. Evet, şu C14. Şunu da şöyle koyalım. Bir de C15 var. Bu da 10. pine gidecekti. Şunu da böyle bağladık mı tamamdır. Bakalım başka ne varmış. C12 ve C13 var. C12 ve C13. Onları da alalım. Seçememişiz. C12, C13. <clears throat> Evet, bunu hangi pine koyacağız? Hemen bakalım. C12 8'i C13'te 13. pine. C12 8. pine. 8 neredeydi? Şurada. Öbürü hangisiydi? 13. pin. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şurada. Evet. Bunu da böyle koyduk mu? Tamam. Şu an fena gitmiyor.
Aslında bu dirençleri de direkt ön yüze de alabiliriz. Ama bakalım yerimiz ne kadar olacak. Bu video biraz uzun oldu gibi. 24 dakika olmuş. Evet. Dizilimi burada bitirelim. Bir sonraki videodan dizilime devam ederiz.